Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
Bazı gerizekalılar
Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this.
Sevgili dostlar, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun tutmayacağım sevgili dostlar yayını. Kısa bir yayın olacak. Aslında video atmıştık zaten sabah 3 dakikalık bir video ama gün içerisinde de hareketler oldu. Zaten zıplamalı, inmeli bir piyasa olduğunu göstermiştik. Dikkat edilmesi gereken yerleri söyledik. Kısa bir analiz videosu tarzında bir yayın yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik baza baktığımız zaman hala kanalımızı takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi yükseliş veya düşüş kanalını takip ediyoruz. Yani yükselişlerde veya düşüşlerde daha doğrusu bu kanalın dışına çıkmıyoruz. Şimdi arkadaşlar Bu kanal kırılmadığı sürece de yüklü bir hareket gelmeyecektir piyasada. Ne aşağı yönlü ne yukarı yönlü. Şu anda arkadaşlar 4 saatlik verilere baktığımız zaman kanalın üst bandına hemen hemen yaklaştığımızı ve buralardan tekrardan satış yediğimizi geçtiğimiz 19 kapanışında, daha doğrusu 23 kapanışında görüyoruz. Şimdi bununla birlikte sevgili dostlar biz 3 kapanışında, hoş geldin dostum, 3 mumunda şuna dikkat edeceğiz sevgili dostlar. Bakın 3 mumunda önemli olan şey şu. Bizim 3 mumunda 27.400 üzerinde kapatıp kapatmayacağımız önemli. Eğer 27.400'ler üzerinde kapatılmazsa Bitcoin buralardan tekrardan red yer. Bakın üstüne atabilir. Bir long patlatma operasyonu, short patlatma operasyonu, ıvır zıvırlar çekilebilir. Tıpkı gördüğünüz gibi bakın şurada yapıldığı gibi. Burada bir patlatma operasyonu gerçekleşmiş. Mini bir patlatma operasyonu. Biz aynı şeyi burada da alabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Aynı şeyi burada da alabiliriz. Şimdi o yüzden burada dikkatimizi çeken şey nedir sevgili dostlar? Bizim yaklaşık olarak tam hatta nokta olarak bir şey söylemek gerekirse 27.300'ler arkadaşlar. 27.300'lerin üzerinde biz 4 saatlik kapanış görmemiz lazım sevgili dostlar. Eğer bunu göremezsek, bakın bunu göremezsek tekrardan kanaldan red yeriz ve düşmeye devam ederiz. Bir saniye arkadaşlar, devam edeceğim. Bir mesaj geldi, ona bakıyorum sevgili dostlar. Ona bakmam lazım. Neyse. Durum şöyle arkadaşlar. Yani 27.300'lerin geçilmemesi lazım. Tamam mı? Olay bu. Daha doğrusu geçilmesi lazım. Yükseliş için.
Fakat geçilmezse ne olur arkadaşlar? Hop diye tekrardan biz kanal içerisinde kalmaya devam ederiz. Ve bununla birlikte alt destek noktası olan arkadaşlar geldim bu arada. 25.600'lere destek alırız, kanalın orta bandı olan buraların altına kırarsa arkadaşlar 23.800'lere 23.900'lere kadar sarkma görükebilir sevgili dostlar. Özellikle bizim 4 saatlik kapanış ve günlük kapanış görmemiz lazım. Neyin üstünde? 27.300'lerin üstünde arkadaşlar. Bu bölgelerin üstüne kapattıktan sonra hedef ve en güçlü direnç bölgemiz 29.000 dolarlar sevgili dostlar. Buraların üstünde kalmadığı sürece de bana göre yön aşağıdır. Bitcoin'de durum böyle. Bitcoin dominasyonunu bence değerlendirmeye gerek yok. Bu artık kendini yükseltti. Zaten yükseltmeye de devam edecek muhtemelen. Dolar endeksine baktığımız zaman günlük işlemleri olumluydu. Yukarı yönlüydü. Bir tepki hareketi aldı ki biliyorsunuz çok uzun zamandır düşüyor ve FED açıklamasından sonra daha da sert düşmeye devam etti. Bu bir tepkidir arkadaşlar. Bana göre herhangi bir problem yok. Bulut içerisindeyiz. Fakat şu an buluttan altından destek aldığını görüyor. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar en büyük direnç noktası 103.36'lar. Yani burada trend kırılımı 102.88 ile birlikte olur ama 103.36'lardan da şöyle bir fake hareket acaba kırılıyor mu deyip tekrardan içeri girebilir sevgili dostlar. Önümüzdeki günlerde de takip noktamız burası olacak ve en dip nokta olan 100.94'ler takip noktamız olacak arkadaşlar. En güçlü yerleri burası. Bakın dikkat ediyorsanız USDT dominasyon bazında da biz arkadaşlar bulutu kırdıktan sonra yükseliş hareketlerinin devam ettiğini görüyoruz. Ve sevgili dostlar bizim düşen trendimiz de kırıldı. Dolayısıyla arkadaşlar burada da mini bir simetrik üçgen oluşumu olduğu için daha önceden gelen beyaz trendle bizim bu işi yaklaşık olarak arkadaşlar böyle böyle kademeli kademeli muhtemelen 9'lara kadar taşıyacağını düşünüyorum. Minimum olarak 8.82'lerin yavaş yavaş gözükeceğini düşünüyorum arkadaşlar ki zaten 8.5'lara kadar gördük. Bunu birden göreceğiz zannetmeyin sevgili dostlar. Yani görmeyebiliriz. Görmememiz için ne olması lazım arkadaşlar? Şunun olmaması lazım. Yükselen tepelere gitmememiz lazım. 4 saatlikte veya günlükte. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle şunu söyleyeyim. Bir trendimiz kaldı vardı sevgili dostlar. Bakın bu trendi şu an kırmak üzereyiz ve kırdık diyebiliriz. Yani yaklaşık olarak 8.10'ların altında kaldığımız sürece bu az önceki bahsettiğim hareket olmaz. Ama üstüne çıkmaya başladığımız zaman bunun hedefleri 8.84'e kadar taşınır arkadaşlar.
USDT dominasyonunda da durum bu şekilde. Ethereum'u değerlendirecek olursak arkadaşlar, Ethereum bazında da baktığımız zaman biliyorsunuz Ethereum altcoin yatırımcıları için çok daha önemli. O yüzden Ethereum bandında da baktığımız zaman şöyle diğer grafiğimizi açalım. Burada da takip ettiğimiz bir kanal var ve ben Twitter adresimizi açmak istiyorum arkadaşlar. Twitter adresinden Ethereum'la alakalı çok güzel bir paylaşım yaptım. Twitter adresini de paylaşayım. Takip etmeyen varsa takip etsin arkadaşlar. Analizleri orada da paylaşıyorum artık ara ara da olsa. Güzel analizler, işlemler de atıyoruz oraya. Şuradan Twitter'ımızı alalım sevgili dostlar. Paylaşayım sevgili dostlar. Katılmak isteyen varsa, dediğim gibi takip etmek isteyen varsa bu adresi takip edebilir. Şu şekilde arkadaşlar bizim paylaştığımız işlem, daha doğrusu işlem değil, grafik. Ethereum'u direkt bunun üstünden anlatacağım arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Zaten 2 saat önce, 3 saat önce yaptığımız bir analizdi. Şimdi sevgili dostlar, grafik açılırken bekliyoruz biraz. Grafikten başlasın. Ne demişiz? Kilit nokta 1630 demişiz. Altında gün kapatmazsak grafik böyle. Gün veya hafta kapanışı arkadaşlar burada önemli. 1630'ların altında gün kapanışı olmazsa veya olur ama bir fake hareket olursa, yani ertesi gün veya ondan sonraki gün biz arkadaşlar tekrardan yükseliş görmeye başlarsak bu pozitif bir mutluluk verir arkadaşlar insana. Çünkü görüyorsunuz sevgili dostlar, bakın bir kanal var. Fake kırılım %16'lık, tekrardan %50'lik bir yükseliş. Fake kırılım %12'lik, tekrardan %46'lık bir yükseliş. Yani kademeli olarak hem yükselişi düşmüş hem düşüşü düşmüş. Dolayısıyla burada da %8, %9 gibi bir düşüşün tamamlandığına tekabül ediyor. Ve %42'lik bir yükselişle kanalın üst bandına kadar hareketinin gelebileceğini söylüyor ki bu da takriben arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şuradan göstereyim. Takriben baktığımız zaman sevgili dostlar bakın bu arada buradaki grafik değil bu. Başka bir yerde yapmışız biz bu analizi. Allah bilir hangi birçok şeyi kullanıyorum arkadaşlar ben. Analizlerin daha stabil olabilmesi için, daha güzel görüntü verebilmek için. Allah bilir nereden çizdim ben bunu. Neyse, çok da önemli değil. Yaklaşık olarak bize şöyle baktığımız zaman 2400 dolarlar, 2500 dolarlar, teşekkürler. 2400-2500 dolarlara kadar bir yükseliş yapabileceğini gösteriyor bu bize. Ne bunu bozar arkadaşlar? 1600 dolarların altında, 1630'ların altında gün kapanışları bu analizi tamamen yok eder sevgili dostlar. Önümüzdeki en büyük direnç de bana göre arkadaşlar 1750 dolarlar, 1800 dolarlar bandı. Bunun dışında size şöyle bir dikkat çekmek istiyorum sevgili dostlar.
Bakın sürekli olarak düşüş oluyor. 30'dan destek alıyor. 70'e kadar gidiyor. 30'dan destek alıyor. 70'e kadar gidiyor. Tabi burada 70 biraz aşıyor. O da çok dipten geldiği için. Burada 30'dan tekrardan destek alıyor ve 70'e kadar gidiyor. Yani eğer kısa trade etmek istiyorsanız burada net olarak kanalın üstünde kapanış da görebilirsiniz. Dileyen buradan da direkt girebilir. Spot olarak söylüyorum bu arada. Nedir arkadaşlar? 1630 şu an 1640'larda, 1600, 1730'larda pardon Ethereum 1800 dolarlar falan bana göre net olarak en büyük dirençtir arkadaşlar. Şu şekilde çizin. Bakın 1850 dolarlar hatta diyelim takriben. Dileyen buranın kırılımını bekler. Dileyen şu anda yatırım yapar. Bu grafiğe göre söylüyorum. Tabii ki paylaşılan içerikler yatırım tavsiyesi değildir biliyorsunuz ama bu şekilde alım yapılabilir sevgili dostlar. Bu arada bir alarm geldi WoW'da. Ne alarmı bilmiyorum. Neyse çok önemli değil. Bakarız ona sonra. Şey diyeceğim işte yani. Burada dileyen bu şekilde alımını yapar. Bekler arkadaşlar isteyen. İsteyen dediğim gibi ne yapar? 1850-1900 dolarların kırılmasını bekler. Bu şekilde çalışabilir arkadaşlar. Dileyen, isteyen bakabilir sevgili dostlar. Burada dediğim gibi hani ne yaparsınız? Mesela spot olarak zaten bu şeyi söylüyorum biliyorsunuz. Ben marjin trade olarak söylemiyorum bunu. Fakat spot olarak ne dersiniz arkadaşlar? Dersiniz ki nedir o? Nedir o? Nedir o? Nedir o? Ha, şey diyecektim. Burada arkadaşlar ne yaparız? Deriz ki sevgili dostlar alırız mesela, ne zaman alırız? Şu an alırız. 1730 dolarlarda alırız mesela. Ne zaman satarız? Bandın üst noktası gelene kadar 2250 dolar gelene kadar tutarız. Ya burada şey yazmayı unutmuşum. Yaklaşık olarak günlerini de yazacaktım. Yani bu düşüş şeyini de yazacaktım. İşte şu kadar gün sonra yükseldi, bu kadar gün sonra yükseldi gibisinden ama analizi yaparken onu yapmayı unutmuşum. Çok da önemli değil zaten. Birazcık orta vadelik bir yatırım olur arkadaşlar. Dileyen tabii ki değerlendirebilir bu şekilde. Dileyen bu şekilde değerlendirebilir arkadaşlar. Dediğim gibi yani yaklaşık olarak kar marjını da birazdan hesaplarız sevgili dostlar. Birazdan kar marjını da hesaplayıp yayına hoş geldiniz yeni katılanlar da varsa birazdan dediğim gibi kar marjını hesaplayıp ortaya koyarız sevgili dostlar.
Bir saniyenizi rica edeceğim sizden. Geç ya. Yayına yeni katılanlar da yayını beğenirse sevinirim. Bu analize bu arada iyi bakın arkadaşlar. Yani şimdi bazı trader arkadaşları gördüm. Ethereum'da düşüş olabileceğini ve kanalın kırıldığını söylüyor ama bu kırılım fake bir hareket gibi gözüküyor arkadaşlar. Neyden kaynaklı bunu söylüyorum? Çok basit sevgili dostlar. Neyden kaynaklı bunu söylüyorum? Daha önce de bu hareketleri yaptı çünkü. Bu analizi yapan arkadaş herhalde bunları görmüyor. Bakın 1, 2, bu üçüncü tekrarlayışı. Anlatabildim mi? Yani. Ha şimdi mesela şunun hesabını yapalım. 1730 dolardan aldınız. Mesela 1730 dolar ne kadarlık? 300 dolarlık Ethereum aldınız. 1730 dolardan. Tamam mı? Tuttu çıktı 2250 dolara. 390 dolar. Güzel bir kazanç. Yani 1730 çarpı 2250, yani %30 bir kar marjı var sevgili dostlar. Şu an alım yapmak isteyenler için. Ne yaparsın? 1600 doların altında, 1630'ların altında gün kapanışı görürsün. Ertesi günü takip edersin. Ufak bir zararla stop olursun. Baktın işler kötüye gidiyor yani. Ama ben dediğim gibi durumların yine buralardaki gibi olacağını düşünüyorum. Şimdi buradan başka neye geçelim? Waters dominasyonuna geçelim. Burada da arkadaşlar tekrardan şunu hatırlatmak gerekirse, bakın şunu hatırlatmak gerekirse biz burada haftalık bazda arkadaşlar ne dedik? Dip geldi dedik. Yani dip teyit ediliyor dedik. Uyuşmazlık var dedik. Dolayısıyla buralar önemli şeyler. Haftalık kapanış geldi ve dip teyidi geldi arkadaşlar haftalık kapanışta. Ya biz burada sattayız hala ama orayı çok umursamayın. Ve burada dikkat edilmesi gereken şey şu artık, bakın arkadaşlar. Bizim buradan önümüzdeki haftalarda şöyle güzel bir hareket görmemiz lazım. Tamam. Altcoin'ler için bu çok önemli ve burada da uyuşmazlıklar da var. Dediğim gibi böyle bir hareket beklenebilir. XAU BTC grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar bu grafikte de şöyle birazcık yükseltelim. Birazcık detaylarına bakalım.
Şu anda direnç konumunda çift 0.75'ler direnç. Yaklaşık olarak buralardan red yedi gibi gözüküyor sevgili dostlar. Bulut içerisindeki hareketler şu şekilde oluyor genelde arkadaşlar. Bir grafik bulut içerisinde ise biz aşağıdan yukarıdan doğu, yani yukarı taraftan bulut içerisine girdiyse bulutun alt noktasını hedefleriz ki bu hedef gelmiş zaten. Önümüzdeki haftalarda hatta günlük grafiğine bunun bir bakalım. Günlük grafiğinde de bulut arkadaşlar net olarak düz bir çizgi halini aldığı için burada hareketlerin stabilleşeceğini bize öngörmüş ve gerçekten de bulut indikatörü güzeldir ve stabilleştiğini görüyorsunuz piyasanın arkadaşlar. Yaklaşık olarak 30-40 mum öncesini belirtir. Yani şuradaki şu oluşan hareket şuraları falan belirtiyor. Öyle düşünün. Ve bizim arkadaşlar net olarak 0.07'lerin altında kalmamız lazım. Bitcoin'de değerlenmelerin, yükselmelerin devam etmesini istiyorsak ki en önemli şey arkadaşlar 65'lerin 0.06'ların kırılımıyla gerçekleşir. Ben bu kırılımın hemen geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Eğer bu kırılım gelip bizi tekrardan 0.56'lara kadar indirecekse bu kırılımın Temmuz sonuna kadar sürebileceğini düşünüyorum. Yani biraz daha yaz sezonunun, hatta Ağustos'un ortaları ve sonu da olabilir. Yani biraz daha yaz sezonunun ilerleyen safhalarında böyle bir şeyin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu konularda da dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ya başka bakalım ne anlatabilirim diye. Bugün gündüz de video attığım için çok da anlatılacak bir şey kalmadı aslında. Durumlar bu şekilde sevgili dostlar. Biraz da yorgunum. Total 2 bakalım son olarak, sonra ufaktan yayını kapatayım arkadaşlar. Şimdi Total 2'de de eğer sorularınız varsa yazın bakalım bu arada. Total 2'de de günlük bazda 30'dan desteğimizi aldığımızı görüyoruz. En net direnci 552'ler, en güçlü direnci 587'ler, 590'lar arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde şöyle bir hareket görebiliriz yani buradan şu şekilde şöyle bir hareket gördüğümüz zaman önce zaten Bitcoin'de özür dilerim biz Ethereum'da şu hareketi görürüz. Daha sonra altcoin'lerde de yavaş yavaş pıtır pıtır, tabi bu süreçle birlikte de altcoin'ler yükselecektir ama biraz daha Ethereum önde taşıyacaktır ilk önce. Yani Ethereum'da bu ve bu grafikler birbirine çok korelasyonlu arkadaşlar. O yüzden bence önümüzdeki günlerde ve aylarda, aylarda demeyeyim de ayda en azından, çünkü bu bir günlük grafik. Bu da bir günlük grafik. O yüzden arkadaşlar önümüzdeki ayda Temmuz ayında biz bir yükseliş görebiliriz piyasada sevgili dostlar. Kilit nokta 1630, tekrardan hatırlatayım. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Varsa sorularınız lütfen yazın bakalım. Yoksa da ben dediğim gibi yayını ufaktan kapatacağım. Zaten gündüz de bir analiz videosu attığım için gerçekten anlatılacak bir şey yok. Piyasada stabil zaten. Ya bugün volatillik çok oldu piyasada. Onun da nedeni marjincilere vurdular arkadaşlar.
Evet, sanırım kimsenin sorusu da yok. O zaman katıldığınız için teşekkürler sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bay bay arkadaşlar.